Sizin için.
Bekle şimdi, dur. Öyle dur. Aynen. Şimdi beyazla pembeyi böyle yan yana böyle iki el.
Adım Mevlüt Burunsuz. Kayaburnu Mahallesi'nin, Serik ilçesi Kayaburnu Mahallesi'ndeyim. Ürünümüz mor karnabahar. Bunu konuda şöyle diyeyim. Bu bölgede pek görülmeyen bir şey. Bunu ben bir arkadaşım sayesinde getirttim tohumunu yurt dışından. Burada dikimini yaptım ama 100-150 kök yaptım. Allah izin verirse seneye daha çok yapmayı düşünüyorum. Marketlerde biraz daha revaçta bir ürün, istekli bir ürün. Yani şey olarak sadece rengi farklı. Beyaz karnabahardan sadece rengi farklı.
Görenler şaşırıyor mu?
Görenler çok şaşırıyor. Özellikle daha ilk defa görenler çok çok şaşırıyor. Yani bu nasıl bir şey diye çok merak ediyorlar. Allah izin verirse bizim burada ilçemizde çiftçilerimize faydası olsun, katkısı olsun, ticari amaçlı herkes görsün istiyorum.
Peki siz bunu nasıl keşfettiniz?
Ben bunu sosyal medya üzerinden dikkatimi çekti. Yurt dışındaki videolara baktım. Bizim Türkiye'de de iç bölgelerde ekildiğini, dikildiğini gördüm. Bir arkadaşım sayesinde tohumunu buraya getirttim. 100-150 tane diktim. İnşallah seneye daha çok dikeceğim.
Peki ilerideki hedefiniz nedir?
İlerideki hedefim yani tüm çiftçilerimizin bunu görmesi, ticari amaçlı artık biraz daha kazancının iyi olmasını istiyorum. Bunları dikmesi, böyle değişik ürünlere kaymak zorundayız artık yani.
Peki tanesi ne kadara gidiyor?
Tanesi 1 kiloyu geçik civarındadır bunun. 4 TL 5 TL arasında satılıyor. Tadı beyaza göre daha lezzetli. Daha güzel.
Anladım.
Peki görenler boyalı falan diyor.
Teşekkürler.
Ne diyor bunlar?
<laughs> Görenler bunu diyor, bu neyle boyadın diyorlar. Ben de diyorum pancar suyuyla boyadım diyorum. <laughs> Ama normal doğal bir üründür yani, öyle kesinlikle bir sıkıntısı yoktur.
Evet, yurt dışından geliyor galiba.
Evet.
Tadı nasıl?
Tadı çok güzel. Beyazdan daha güzel.
Lezzetli diyorsunuz yani.
Çok lezzetli.
Biraz onu anlatır mısın biraz daha uzun bir şekilde?
Tadını bize anlatır mısın? Diğerine göre nasıl farklı?
Yani şöyle diyeyim, diğerine beyazına göre tadı biraz daha şöyle diyeyim. Bunun yemeklerindeki lezzetini yani yiyenler bilir zaten. Mor olan biraz daha lezzetli. Biraz daha farklı bir tadı var. Çok güzel bir lezzeti var.
Ve insanların bunu çok seveceğini düşünüyorsun.
Evet, insanların bunu çok seveceğini düşünüyorum yani. Özellikle sevenler, bunu yiyenler moru daha çok seveceğini düşünüyorum.